Arkadaşlar selamlar. Bir yeni ay sabahındayız. Dün akşam yirmi iki otuz civarında bir yeni ay gerçekleşti. Terazi burcunda gerçekleşti. Hatta bakın şurada Güneş yirmi dört terazi, ay ilerliyor tabii daha hızlı. yirmi dokuz derece terazi burcunda. Bu ne demek? Yaklaşık bir saat içerisinde ay Akrep burcuna girecek. Terazinin şu anda sonlarında. Ee, yeni ay başlangıç enerjileri taşır ve biz e, Terazi burcunun ilişkilerle yedinci ev deneyimleriyle e, değerlendir, değerlendirirsek eğer yeni ay, Terazi burcundaki bir yeni ayın ilişki başlangıçları veya e, iş dünyasında ortaklık başlangıçları için uygun bir dönem, uygun bir periyot olarak yorumlayabiliriz. Terazi yeni ayları bu açıdan iyidir, uygundur deriz. Fakat e, bu, bu sene iki bin yirmi yılında e, her şey ters gittiğine göre doğal olarak terazi yeni ayı da ters gitmeli e, diye düşünürsek e, gerçekten öyle mi oldu? Buna dair bir harita çıkarttım. Şöyle bir bakalım. Bakın yirmi üç elli üç, yirmi üç elli üç Güneş ve Ay'ın tam kavuşum yaptığı ana ait bir haritayı çıkardığımda efendim yeni ayın tam karşısında Mars görüyoruz. Yani Koç burcundaki Mars yeni aya zıt açı yapıyor. Başka şuradaki Jüpiter, Satürn, Plüto üçlüsü ee, bakın yirmi, yirmi iki otuza göre çıkarmışım. Akşam on buçuğa göre. Bu üçlü Oğlak burcundaki Jüpiter, Satürn, Plüto üçlüsü bakın çatallanmış bir şekilde yeni aya kare açılar yapıyor. Kısa kırmızılar kare, uzun kırmızılar zıt açı idi. Do- ve bu bir açı kalıbı oluşturuyor bunlar. T kare açı kalıbı oluşuyor. Yani yeni ay, Oğlak stelyumu ve Mars arasında T kare gerilimi söz konusu. Ee, bu dünyanın sonu değil. Öncelikle bunu baştan belirtelim. Hani yeni ay başta ne dedik? Başlangıç enerjilerini temsil eder. Keşke bu sert açılar olmasaydı şunu diyebilirdik. Yeni ilişkilerin başlangıcı, işte tohum atılması, bu konuda ilk adımların atılması için uygun olabilir derdik. Veya iş dünyasında ortaklıkların, ortaklık ve benzeri e, girişimler için uygun olabilir derdik. Daha, daha ziyade güzel açılar olsaydı. Sert açılar olunca ne oluyor? Olası bir e, başlangıç senaryosunun önüne engeller çıkabilir. Kısaca bunu söyleyebiliriz. E, bir ilişkiye başladınız, önünüze engeller çıkabilir, bir takım tıkanıklıklar çıkabilir ki ekliyoruz, birazdan ona da değineceğim. Aynı zamanda Merkür retro. Yani şurada da bakın Merkür Akrep Burcu'nda R retro. Şimdi ona da değineceğim kısaca. Ee, Yeni aylar başlangıç enerjisi taşıdığı için tekrar ediyorum altını çizerek, zaten mevcut bir ilişki örneğin, mevcut ve sorun, sorun olmayan bir ilişki. Hani zaten hali hazırda mevcut bir ilişkiniz var ve sorun yok. Hemen aa, eyvah burada sert açılar var, ne olacak, bitecek mi ilişkimiz gibi düşünmenize gerek yok. Çünkü bu enerji başlangıçları temsil ettiği için onları ilgilendiriyor. Yeni başlayanlar bu süreçte bu hafta ya da iki hafta içerisinde başlayan ilişkileri e, ifade ediyor. Bu e, yeni ayın sert açılar alıyor olması. Dolayısıyla mevcut bir ilişkiniz, hele ki mutlu mesut bir ilişki ise e, bu sert açılar var diye sağda solda duyduğunuz, okuduğunuz e, negatif yorumlardan olumsuz etkilenmeyiniz diyerek altını çizelim. E, peki şu var, peki başlamayalım mı? Yani mesela biz diyelim ki a, a, bir ortakla anlaştık, ortaklık kurmayalım mı diye soruyorsanız, yani mümkünse kurmayın. E, açılar gerçekten sert. Olabilecek en sert açılar. Hem Mars işin içinde, hem Mars var, hem Plüto var, hem Satürn var. Üç tane gıcık gezegenin sert açıları var. Bir de bu, bunlar yetmiyormuş gibi bir de Merkür Retro. O yüzden mümkünse iki hafta boyunca bir ilişkiye başlama konusunu veya, veya bir tür ortaklık kurma, bir girişimde bulunma konusunu ben mümkünse erteleyin derim. Ha, olur da mecbur bir şekilde başlamanız gerekti. Bu, bu durumda da e, şeye hazırlıklı olun. Yani olası bazı sıkıntılara, aksaklıklara, gecikmelere, problemlere hazırlıklı olun. Bu problemler aşılır aşılmaz. O e, sizin doğum haritanızla, biraz iradenizle, karşı tarafla, aranızdaki bağ ile vesaire vesaire bir pek çok e, sebep sayabiliriz. E, ilişkinizi ya da ortaklığınızı devam ettirecek ya da ettiremeyecek. Bu konuda pek çok sebep sayabiliriz. Net olan şu, hava e, güllük gülistanlık değil. E, aksine hava kapalı, kararmış. Yani gri ve karanlık bulutlar var. Biraz uğraştıracak e, bir hava gibi düşünebilirsiniz. E, ha ben asla başlamayın, asla yapmayın falan, kesin biter, kesin şu olur gibi e, kehanet tarzı şeyleri, yorumları sevmiyorum biliyorsunuz. Efendim yeni ay, yeni ayı açıkladıktan sonra Merkür Retro'yu da biraz açıklayıp bitirelim. Önce az önce izlediğim haberde şey vardı. Japonya'da, e, Fukushima'da yıllar önce, dokuz yıl önce e, bir radyo, radyoaktif bir nükleer bir kaza oluyordu. Depremle alakalıydı diye hatırlıyorum. O kazanın e, efendim Radyo, yani temizlemek için, nükleer temizlik için gerekli radyoaktif suları depolarda saklıyorlarmış ve burada tweetini de attım. Artık depolarda zannedersem iki bin yirmi ikiye kadar yer kalmayacak. Bu şekilde bir haber var ve bunun okyanuslara dökülmesi düşünülüyor. Çünkü yer yok. O suyun bir şekilde e, okyanuslara ya da herhangi bir yere dökülmesi gerekiyor ve bu konuda çevreciler, balıkçılar, farklı başka ülkeler, Kore gibi, Japonya bu işi yapıyor bu arada, e, itiraz ediyorlar. Yani bunu dökerseniz ki bir milyon tondan fazla bir sudan bahsediyoruz. Herhangi bir su değil, radyoaktif bir su ve bir milyon tondan fazla. dokuz yıldır biriken bir su bu. Ee, bakın Akrep Burcu'nun e, nükleer enerjiyle derin, yoğun bir gücü vardır ve e, nükleer enerjiyle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla su elementi zaten biliyorsunuz. Radyoaktif su, yani buraya ben parantez içinde bakın radyoaktif su, parantez içinde akrep yazdım. Radyoaktif su ya da nükleer güç, bunların Akrep Burcu veya Plüto ile ilişkisini düşünürsek ve dokuz yıl öncesini de düşünürsek, yani bu olay e, yeni bir olay değil, geçmişe ait bir olay. Retrolarda ne diyorduk? Geçmiş konular için şöyle arkamızı dönüp şöyle bir bakarız diyorduk. Retroların açıklaması zamanda yolculuk gibi düşünün, geçmişle alakalıdır. Yani zaten benim şöyle bir teorim var. Olur ya hani e, zamanda yolculuk gibi bir makine gibi bir şey icat edilirse eğer, astrolojik enerjilerin de ben e, çalıştığını, e, buna inanıyoruz değil mi? Bu siteyi bunun için açtık, bu yorumları bunun için yapıyoruz. Bu zamanda yolculuğun retro frekanslarına e, uyd, uyd, e, kurgulanması, uydurulması, denk getirilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Yani açıkçası bir kitap, zamanda yolculukla ilgili bir kurgu roman, bir kitap yazsaydım bu retro olayını, gezegenlerin retro olayını değerlendirirdim, kurgunun içine yedirirdim diyerek fikrimi de belirteyim. Ee, şunu da ekleyeyim. Bakın Merkür Retro, Akrep Burcu'ndaki Merkür Retro üzerine pek çok şey söylenebilir. Olasılıklar söylenebilir. Akrep Burcu gizlilik, gizli konularla, gizli saklı konularla alakalıdır. Mesela benim önceki tweetlerimden birinde şöyle demiştim. Gizli saklı konular, konuların ortaya çıkması, gizlenmiş bazı konuların ortaya çıkması şeklinde bir yorum yaptım. Bir tweet attım. Akrep Retrosu ile ilgili.
Burada bu yorumu yaparken ilk aklıma gelen, ki bunu okuduğunuzda herhalde sizin de ilk aklınıza gelen şey, e, gizli bazı sırların gerek ilişkilerle ilgili olabilir, gerek toplumsal konularla ilgili olabilir. Hatta ne bileyim e, bir cinayet işlenmiştir, geçmişe ait bir cinayete ait bir sır deşifre olur, ortaya çıkar. Bu da değil mi? Geçmişe ait bir sır ki cinayet, ölüm, bunlar akrep tema temasıyla, konusuyla ilgili, ilişkili. İlk akla bunlar geliyor. Geçmişle ilgili bir sır ya da biri birini aldatmıştır falan. Bir, bir takım krizler vesaire. Bunlar ortaya çıkabilir, hortlayabilir. İlk akla bu geliyor. Bir de Merkür'ün Uranüs'le açısı var. Yani şu an Merkür Akrep'te, bir hafta kadar Merkür Uranüs açısı olacak. Böyle pat diye şok edici bir şekilde ortaya çıkabilir. İlk akla bu yorum geliyor. Ama bakın ne oldu? Toplumsal bir olay bu. Dünyayı ilgilendiren bir konu. Japonya'da bir sıkıntı oluyor yıllar önce, dokuz yıl önce. Bu sıkıntının ardından o sıkıntıyı gidermek için sürekli bir kullanılan bir radyoaktif su var. Temizlik vesaire. Kullanılan bir su var ve bu depolarda saklanan su ve artık depo depolar artık bitmek üzereymiş. Bakın dikkat, buradaki tırnak içindeki e, anahtar kelime ne? Saklanan. Akrep burcu. Biz e, şunu demeye çalışıyorum. Mesela ben bir yorumcu olarak ne demiştim? Ne, ne olarak yorumladım? Gizli saklı bazı konuların ön plana çıkması. Burada benim fikrim neydi? Gizli saklı konular, yani bir cinayet perdesinin aralanması da dahil veya ilişkilerdeki gizli saklı konular da dahil, bunların ortaya çıkması. Ben ilk aklıma bunlar gelmişti. Bu, evet, bunlar hala mümkün. Hala Merkür Akrep Retrosu devam edecek çünkü. Bu hala bu olasılık mümkün. Ama başka bir olasılık mesela bu e, pek çoğumuzun astroloji meraklıları olarak aklına gelmezdi herhalde. Yani dokuz yıl önceki bir olayı nereden aklımıza gelsin? E, bir tür olay, bir kriz, değil mi? Bir nükleer kriz, radyasyon ve radyoaktif suların şu anda da aslında bir kriz. Depolanma sorunu var. Bu da bir kriz ve e, okyanusa boşaltılması seçeneği, bu da bir kriz. Hangi açıdan? E, çevre açısından, balıkçılar açıdan, çevre ülkelerin e, deniz sahaları açısından vesaire. Bu da bir kriz. Bakın akrepsi bir kriz, radyoaktivite, böyle bir enerji ve Merkür Retro'da gündeme geliyor. Şunu, şunun için bu örneği vurguladım, altını çizmek istiyorum.
Hani bazen böyle nokta atışı yapıyorum, nokta atışı yapmalıyız, astrolog dediğin her şeyi bilir falan gibi bir astrolog egosu oluşuyor. Hayır efendim, her şeyi bilemez. Her olasılığı, her olasılığı astrolog göremez, göremeyebilir. Çok iyi bir astrologtur. Söylediği şeylerin pek çoğu evet tutarlı olabilir. Her dediği ama olmaz. Gün gelir bir kişinin bir kişiyle ilgili bir yorum, bir analiz yapar. Aklına gelen pek çok olasılıkları yazar. Uzun uzun didikler yani böyle bir doğum haritasını ya da o transit progresyon neyse. Fakat bu örnekteki gibi hiç akla gelmeyen bir şey o kişinin, o harita sahibinin geçmişe ait ya bilinçaltında ya psikolojisi ya çevresinden biri de olabilir. Gelip o deneyimi, o transit deneyimini kişiye yaşatır. Bu ve bu astrolog her her haltı bilemez, her ayrıntıyı bilemez. Bunun için verdim bu örnek, bu örneği, bunu vurgulamak için verdim. Ama mühim olan o temadır, o enerjidir. O enerji deneyimleniyor mu? O yüzden o temayı, o enerjiyi biz okumalıyız astrolojide. Bunu vurgulamak istiyorum. Ben gizli saklı konular dedim. Bakın ne çıktı? Yine saklanıyor, bir şey saklanıyor. Ne ama bu sefer saklanan? Radyoaktif su. O saklanıyor. O da saklanan bir şey, gizlenen, saklanan bir şey. Ama artık <laughs> depolarda yer kalmadığı için saklanamıyor. Retroda gündeme getiriliyor. Biz bunları boşaltacağız deniyor. Her neyse, başka neler söylenebilir? Kişisel sizi ilgilendiren, daha çok ilgilendiren diyelim. Kişisel etkiler ne olabilir? Şimdi Merkür Akrep Retro klasik etkisi eski sevgilinin mesaj atması, geri dönmesi vesaire. Bu klasik zaten her Merkür Retrosu'nda, hatta Venüs Retrosu'nda e, deneyimlemenizin olası, yani muhtemel deneyimleyeceğiniz muhtemel konular bunlar. Eskilerin geri gelmesi ya da bir şekilde karşınıza çıkması. Belki mesaj falan atmaz da çıkarsınız çarşıda, pazarda, A V M'de bir yerde hop denk gelir. E, ya da denk de gelmez. Hatıraları kafanıza, ruhunuza, kalbinize düşer. Aklınıza da gelebilir ve onu bir süre kafanızı da meşgul edebilir. Böyle, böyle durumlar da olası. Ee, Merkür Akrep Retrosu'nun Uranüs'le açı yapıyor olmasının, yani bu klasik klişe yorum, Merkür Akrep Retrosu ile ilgili. Klişe olmayan taraf Uranüs, klişe olmayan enerji ne ile ilgili? Uranüs'le ilgili farklı, sıra dışı. Ee, Uranüs'le zıt açı yapıyor olması Merkür Retro'nun.
Uranüs'ün olduğu yerde şaşırtıcı gelişmeler olabilir. Mesela o geçmişe ait kişi ya da e, konu her neyse şok bir şekilde birden pat diye karşınıza gelebilir. Bu bir olasılık. Başka, Uranüs enerjisinin içerisinde arkadaşlar ve arkadaş grupları, yani on birinci ev deneyimleri diyorum ben buna, saklıdır. Dolayısıyla arkadaşlarla alakalı, arkadaş çevrenizle alakalı grup çalışmaları, yani bizzat kankiniz falan değildir de e, ne, ne diyeyim, işte bir folklor, bir halk oyunu, bir dans grubu, efendim bir futbol, bir e, spor grubu, kulübü, yani spor arkadaşı e, gibi, e, okul arkadaşı gibi, bakın bu tür seçenekleri dar, dar tutmamak için aklıma gelen diğer olasılıkların hepsini saymaya çalışıyorum. E, dernek, bakın bir dernek olabilir, bir dernekten tanıdığınız arkadaşlar, e, gruplar, aktiviteler olabilir. Kurs, kurs, kurs arkadaşları gibi e, seçenekler de olabilir. Gerçi kurs biraz Merkür, yani üçüncü ev deneyimi ama e, hangi neyin kursu olduğuna göre de değişir bu konu bence. Her neyse, kısaca dernek, grup, faaliyet, aktivite, parti, e, bu bunlarla alakalı ya da bizzat doğrudan arkadaş çevrenizle alakalı şok, beklenmedik gelişmeler, haberler, karşılaşmalar e, duyabilirsiniz, görebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz. Atıyorum bir arkadaşınız, arkadaş olarak gördüğünüz biri ya size açılabilir veya ben seni aslında arkadaş olarak değil de e, seviyorum, içten içe gizli gizli. Bakın akrep, gizlilik, gizli gizli ben seni seviyorum falan diyerekten böyle cümleye başlayaraktan e, bir açılma yapabilir, e, size açılabilir. Bunun gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlarla alakalı veya bir takım krizler olabilir. Şok, şok krizler. Ee, Allah korusun kötü haberler yine arkadaş çevresiyle ilgili. Özellikle bu hafta, önümüzdeki bir hafta, yani e, şu an on yedi Ekim, yirmi dört yirmi beş Ekim'e kadar bu etki devam eder diye tahmin ediyorum. Sonra ne olacak? Ee, yirmi, son olarak ayın sonunda yirmi sekiz Ekim itibariyle de hem Merkür Akrep'ten Terazi'ye geri dönüş yapacak. Çok ilginç, aynı günde Venüs'ün, şu an Venüs Başak Burcu'nda, Venüs de o gün Terazi Burcu'na giriş yapacak. Kendi evi, kendi yönettiği burç Venüs Terazi. Aynı gün Merkür'ün ve Venüs'ün e, giriş yapacak olmasının, teraziye giriş yapacak olmasını ben olumlu buluyorum. Ay sonunda da zaten e, Bir Boğa burcunda dolunay olacak. Yani bu ne demek? Şurada bahsettiğimiz e, yeni ay enerjisinin, başlatma enerjisinin bloke olması, bir blokaj var yani şu kırmızı açılardan dolayı. E, zorlu başlangıçları, sıkıntılı başlangıçları temsil eden bir blokaj bu. Bu blokaj ay sonu bitiyor, yerini dolunaya bırakıyor. Dolunay tamamlama ve bitirme enerjisi demektir. Başlatma değil yani. Dolayısıyla yirmi sekiz yani ayın sonu eğer bir şeyleri başlatacaksanız sanki daha uygun gibi. En azından Merkür terazide, ya bit-, bitmesini beklemek istiyorsanız Merkür'ün terazide olduğu, te-, şey pardon, retrosunun bittiğini, hatta yani vaktiniz varsa Mars'ın da retrosu bitsin, Kasım ortalarında bitiyor. E, bekleyin ama bekleme şeyiniz yoksa illa bu ay olacak diyorsanız ay sonunu belki bir, bir, bir tık tavsiye edebiliriz. E, hem Merkür'ün hem de Venüs'ün terazide olmasından dolayı. E, Venüs niye önemli? Venüs ilişkilerle ve ortaklıklarla alakalı ve kendi evinde güçlü. E, bu arada Venüs yani bu hafta boyunca bakın Başak Burcu'nda çok güçlü değil ama aynı zamanda ben en çok açıları önemsiyorum ya. Tamam, Başak Burcu'nda güçlü değil ama aynı zamanda Neptün enerjisinden zıt açı alacağı için yani aynı zamanda bir takım aldanmalar ve hayal kırıklıkları da e, söz konusu olabilir. Yani her açıdan bu haftanın başlangıçları her açıdan hem yeni ayın sıkıntılı oluşu hem Merkür Retro oluşu hem de Venüs'ün açıları, hangi açıdan bakarsanız bakın sıkıntılı e, enerjiler oldukça fazla bu hafta. Biraz bekleyip ay sonunu, e, çünkü en azından Venüs terazide olacağı için daha güçlü olacaktır. Daha sağlam duracaktır ilişkiler konusunda. Venüs'ün terazide olmasını tercih ederiz diyelim. Bir olayı, bir ilişkiye, herhangi bir şeyi başlatmak, ilk adımı atmak için. Efendim, şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.